İbrahim Hatipoğlu, Barış Güneş beni dinleyin. Cenk Ergün. Bak.
Yapmaz diyemem.
Çok biliyorsunuz ya işte ben size bir şey söyleyeyim. Allah aşkınıza. Allah aşkınıza bari bu defa uzaktan teklif yapmayın. Online teklif yapmayın. FaceTime görüşme yapmayın. Çıkın gidin bir zahmet. Rabiot neredeyse, anası neredeyse bulun. Teklifi ağzına sokun, verin. O masada anlaşın, sözleşmeyi yapın.
Ver.
Ya kalkmışsın. Aha bu görüntü ne ya?
Hermoso dün Roma'ya imza atarken.
Hermoso sen burada maç izlerken Roma'ya imza attı. Transfer böyle mi yapılır ya?
Hangisini söylüyorsun? Hatipoğlu'na mı?
Hatipoğlu'na da diyorum, Cenk Ergün'e de diyorum.
O sırada eminim ki Cenk Ergün mesajdan "Where are you my friend?"
Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir yöneticilik yok. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar siz ya? Çık, al özel uçağını götür. Ver sözleşmelerini.
Yapış abi.
Bak Hüseyin Yücel Beşiktaş'ta ne güzel diyor. Biz Hermoso'ya girdik. Baktık ki fiyat arttıracak, çekildik. Adamın aklında Roma var. Abi senden aldığı kontrat adam Roma'ya fiyat arttırdı ya.
Bu kadar basit.
Senin adını kullandı ya. Çık git. Resmi teklif buradan gönderme gerekirse. Cenk Ergün'ü tanımıyorlar mı orada? Bal gibi de tanıyorlar. Tanıdıklarını ben de biliyorum, o da biliyor. Çıksın gitsin kardeşim, benim sözüm Galatasaray işte. Sen benden ne resmi kağıt istiyorsun? Anlaşma burada. İmzalıyor musun? İmzalıyorsun. Hadi gel. Çıkıtı alıp imzalarsın. Bitti gitti. Alıyorsun buradan teklifi gönderiyorsun. O da alıyor oradan teklifleri Roma'ya gönderiyor. Fiyatını arttırıyor. Bari Rabiot'da bu hatayı yapmayın. TS'de bu hatayı yapmayın. Bir kalkın yerinizden bir zahmet. Binin özel uçağınıza. Parayı cebinizden verin demiyor kimse size.
Galatasaray ödüyor zaten.
Galatasaray Kulübü öder. Çıkın gidin alın şu futbolcuları ya. Bu kadar başarısızlık olabilir mi ya?
Ama
Galatasaray Kulübü yönetiyorsunuz. Beyler bir kendinize gelin ya. Hakikaten inanmak mümkün değil yani.
Cenk Ergün'ün ismi zaten, ama Cenk Ergün'ün ismi Avrupa'da pek de iyi anılmıyor Bışar zaten biliyorsun. Sen de
Ne demek o?
Ya boş ver içerikleri.
birebir şahit de olduğumuz şeylerimiz de iletişimlerimiz de vardı İspanya'da.
Hani şey zan altında kalmasın. Ben bak Florya'da tuhaf şeyler duyuyorum ha.
Üstü kapalı söyleyeyim biz de bilelim ya.
Florya'da çok tuhaf, dur.
Abi iletişim anlamında.
Anladım.
Florya'da da çok tuhaf şeyler duyuyorum. Bak.
Yani cevap vermiyormuş.
Oralara girmek istemiyorum. Florya'da da çok tuhaf şeyler duyuyorum. Biri bir şey atmış, bir mesajlar falan. Başka biri onun üstünü kapatmaya çalışmış. Bundan 5-6 ay önce bir şey yönetimle
Yönetimsel mi bu, futbolcular arasında mı bir şey?
Bu arada abi BTV Hermoso'ya yapılan teklife ulaştı.
ilgili.
Galatasaray'ın resmi teklifi abi. Lütfen onu da ekranlara getirelim. Bakalım Hermoso'ya Galatasaray neler vermiş ve Hermoso bunu Roma'ya... Abi Galatasaray'ın Mario Hermoso teklifine BTV ulaştı. 7 milyon euro maaş, imza parası 2 milyon euro, kira desteği 200 bin euro, çocuklara eğitim, yemek kartı, full İstanbul kart, müze kart, Kumburgaz'da yazlık Florya'nın anahtarı abi.
İstanbul'da.
<laughs>
Akbil yok. Akbil yazmamışsınız.
Akbil
Aynen
Full İstanbul kartı abi.
İstanbul'da.
aklı yok aklı. İstanbul
Aynen.
İstanbul.
kart hocam.
Tabii.
Ha İstanbul kart ha.
Abi Florya'dan Marmara'ya biner.
Tamam evet.
İşte gelir bizim Fener yolu falan. Biraz takılır değil. Bir de müze kart. Seviyor gezmeyi
Bir şey
O da iyi.
tozmayı abi.
söyleyeceğim. Teklifte yıllık 7 milyon euro gibi bir rakama çıkmışlar mı?
Hacı Sofya, Hacı Sofya.
7-7 abi.
Stopere 7 milyon euro verilir mi ya?
Verilmez mi abi Hermoso verirse?
<laughs> Ya Allah aşkına yürü git ya.
Abi gerçek biz de abi de gerçek teklife bakalım.
Verilir mi abi? Tamam, çok önemli pozisyon ama çok büyük paralar
Biz burada birazcık
Artık
kazanan stoper oyuncusu görmedim ben.
abi biz burada biraz rakamları abarttık.
Türkiye'de paralar.
İşin biraz espri yapalım dedik.
Ya o işin gırgırıydı, gerçeği şu abi.
İşte gerçeği abi yıllık 5,5 milyon euro yıllık bonus.
Ne farkı var 5,5 ile 7 arasında?
Yani kaç para yapıyor TL'ye çevir?
Abi 1,5 milyon euro fark var. 1,5 milyon euroya ben var ya
Tam 5,5 milyon euro ne kadar TL yapıyor?
Kerem'in maaşını öderim. Kerem'le Barış'ın maaşı ödenir 1,5 milyon euro.
Sayın avukat.
150-200
Heh,
Yapmayın gözünü seveyim.
40 ile çarpsan
150-200 milyon TL.
Yıllık bonus abi, yıllık bonus 1 milyon euro. Kira desteği 200 bin euro. Özel şoför, sene içinde 2 kez özel jetle seyahat. Çocukların uluslararası okulda eğitim. Daha ne versin sana bu Galatasaray Kulübü Hermoso? Daha ne versin?
Vallahi yuh ya.
Ne yapacaksın Roma'da?
Galiba 3'e gitti galiba.
Kaç yaşındaydı?
Ne abi, kolezyuma mı gireceksin?
Kaç yaşındaydı? Kaç yaşındaydı?
Abi bilmiyorum ki kaç yaşında. Daha ne versin be kardeşim?
28 mi?
Ha Roma ha İstanbul, ikisi de aynı şey.
Ya bir daha bu parayı bulamaz.
Abi
Gelip burada iyi oynasaydı burada devamlı da olurdu.
Ya
Ya işte bazen bazı oyuncular
abi adamın derdi şey yapmamış.
29 yaşında.
ülke, takım, abi Türkiye bu tarz bazı oyuncuları getirmek çok zor.
Adamın derdi zaten şey değil ki abi ama zaten. Türkiye değil yani. Adam buradan fiyat arttırayım dedi. Bizimkiler de bu tufaya düştü.
Kandı ama abi işte sen abi statta maç izlerken alo atıyorum Hermoso'nun menajeri atıyorum ki Arturo.
Maalesef.
Hello Arturo, where are you my friend? You didn't give me answer.
Vay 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 vay.
Evet.
Falan Cenk Ergün diyor ya. O da diyor hello brother, I will call you, I'm hurrying up right now. I'm going. O sırada uçağa gidiyor.
bak şimdi Cemil Çiçek yazacak sana Albayrak.
Falan filan. Abi işte yani abi transferi buradan yapamaz.
Cemilcan mı?
Neydi ismi?
Abi bak
Cemil Can
Unutuyorum.
Cemilcan neredesin kardeşim ya?
abi zamanında
Yazmıyor mu bugün?
Yazma bugün yazmıyoruz.
menajerlik yapardım. Tamam mı? Ben atardım. Bakary Sagna'nın, ben 21-23 yaşındayım. Bakary Sagna'nın yanına gittim. Paris'e.
Tabii ya.
Bak bir günde konuştum, bir günde tanıştım. Gittim Bakary Sagna'nın yanına.
Tabii.
Oturdum Paris'te, onunla oturdum. Yemek yedim. Paris'in en güzel yeri.
Çok önemli.
Yapıştım adama.
Bak bunlar çok önemli ilişkiler.
Bak abi adama yapıştım. Onu geçtim bak Lucas Moura. Gittim yine aynı şekilde görüştüm.
Bakary Sagna nerede oynuyordu o zaman?
City'de.
Manchester City'nin
Manchester City.
Tabii.
futbolcusuydu o zaman abi Avrupa Portekiz'de. Portekiz'in şampiyon olduğu sezon.
Finalde 11'deydi.
Biliyorum da o gittiğinde hangi
2016'da.
11'deydi.
takımdaydı o zaman?
Final oynamıştı.
Oyuncuya değerli olduğunu hissettireceksin
O yaz final
Abi ben
ya.
oynamıştı.
Bir emek vereceksin ya.
bir menajer olarak bunu hissettirebiliyorsam abi bak ben Cenk Ergün'ün ben abi gölgesiydim.
Anelka'yı kim getirdi hocam? Hakan veya Kutlay gitti özel uçakla aldı ya. Bir değerli hissettir kendini.
O Avrupa'da nereye gidiyorsa ben ondan 5 gün sonra gidiyordum ve onun ben abi ne yaptıklarını biliyorum zaten. Yani Cenk Ergün iletişimde zaten sıkıntıları var. Menajerler Cenk Ergün'e ulaşamıyor.
Mesela ne gibi sıkıntı?
Futbolcular Cenk Ergün'e ulaşamıyor. Abi iletişimsizlik var.
Hayır, iletişim derken telefonlarını mı açmıyor? Ne yapıyor?
Açmıyor abi, konuşmuyor.
Niye?
Niye? İngilizcesi mi yok?
Abi yok. Hayır İngilizcesi falan var abi, ondan ziyade değil.
Ne yani?
Ne anlam? Ne anlam?
Abi iletişimsizlik, tamamen iletişimsizlik.
Yani diyalogla ilgili problem.
Diyalog.
Ukala adam. Ne yani?
Hayır, diyalogla ilgili
Tamam da o
Abi diyalog
sıkıntı.
zaman
tamam da yani.
Abi bak Erden Timur bu işi çok güzel yapıyordu.
bu işi yapamaz ki o zaman.
Abi zaten yapamıyor.
Zaten yapamıyor işte. Abi zaten bak zaten Erden Timur'la en büyük fark bu.
İletişim yok.
Yani Hermoso'nun menajeri aradı açmadı mı diyorsun?
Sen daha
Abi %100 öyle bir durum söz konusu olmuştur.
bir şey söyleyeceğim. Bırak. Ya Samet %100 demene gerek yok. Hermoso'nun bak dün gece biz burada otururken ne konuşuyorduk?
Çok enteresan Oktay abi ya.
Hermoso gidecek mi gitmeyecek mi? 15-20 dakika belli olur. Abi o sırada Cenk Ergün maç izliyordu.
Böyle şey olur mu ya?
Ha, demek ki bitirmişler o ara kafalarında.
Hayır şimdi şeyden dolayı şimdi Bişar'la Samet bu transfer işlerinde bulundular.
Böyle şey olmaz.
Tabii tabii tabii.
Yaptılar onları. Onları bildiğim için anlattıkları eğer doğruysa yani o zaman
Çok enteresan işler hocam.
Abi bak bunu kimse bilmez ha.
amatör kulüp tarzı.
Ya kulüp başkanı, hayır bir dakika.
Bak abi
Bak bu bilgiyi kimse bilmez.
Senin bildiğini kulüp başkanı bilmiyor mu kardeşim?
Abi bak
Ha bana cevap
O zaman
bilmez.
ver.
amatör tarzı o zaman.
Bana
Bilmez abi.
bir şey söyleyeyim.
cevap ver. Nasıl bilmez ya?
Abi bilmiyor işte.
Bir şey söyleyeceğim.
Senin altında çalışan yöneticinin karakterinin ne olduğunu bilmiyor mu?
Bak.
Abi sen başkana dersen ki abi başkanım ben aradım ama ulaşamadım.
Karakter değil.
Bitti kapandı. Ne diyeceksin? Dursun Özbek kendi menajeri futbolcuya mı ulaşacak?
Kardeşim o zaman bunu da ortaya çıkarmak sizlerin işiniz yani.
Abi bak.
Söyleyeceksiniz bunları, bilecekler.
Bir şey söyleyeyim sana.
Yalan mı hocam?
O zaman da Asamoah'ya girmişti, Latovlevici'yi getirmişti.
Vallahi şu an anlamadım ben hiç.
<laughs> Ya abi neler neler yapmayın kurban olayım ya.
Yani Cenk Ergün döneminde ne yazık ki transferlerde problem var.
Başarısız.
İbrahim Bey ve Maruf Bey de kıymetli isimler ama abi kusura bakmasınlar. Ne yazık ki bir insanın kıymetli olması, iyi olması demek iyi transfer yapabileceği anlamına gelmiyor.
Transfer başka bir şey abi.
Yazık günah, taraftara yazık ya, yemin ediyorum.
Tabii.
E tamam da Cenk Ergün kaç senedir var ya.
Vardı abi işte var.
Nasıl peki işler yürüyordu? Erden Timur mu yürütüyordu?
Hayır yok, içeride değildi Cenk Ergün.
Cenk Ergün abi bir ara
Nasıl değildi?
Cenk içeride, ha yok, şu 2 yıldır var da pasifti.
2 yıldır vardı pasifti ve Galatasaray'da Dursun Özbek ondan görevi aldıktan sonra uzun bir süre İspanya'nın bir şirketinde menajer olarak çalıştı abi.
Tabii.
Yani gerçek menajerlik yaptı.
Tabii.
Tabii şirketin adını da buradan vermeyeyim. 2 sene o şirketin İstanbul ayağında.
İspanya'daki şirketi iyi biliyorum. O şirketse.
Heh, o abi, onda abi 2 sene boyunca menajer olarak görev aldı.
Yani Eto'ların, Kluivert'ların olan şirket.
Aynen abi.
Bu arada bu şey bu
Eto'o'nun oldu mu?
Barcelona'nın merkezinde 7 katlıdır.
Vay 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 vay.
7 katlı bir binada her katına ayrı şirket. Çok büyük bir firma o dediği.
evet. Şimdi mesela şu anda da baktığın zaman hani şu sürecin hani ne kadar böyle karışıklığa gelmiş bir halde Galatasaray değil mi? Kim ayrıldı da geldi? Tek eksik bak geçen seneden bugüne tek eksik ne?
Erden Timur.
Erden Timur. Çok bir şey zorlamaya gerek yok zaten.
Ya peki bu kadar etkili olan bir adamı kendi bünyesinde zaten başkan aynı, şey aynı.
Bir tuğlayı çektin. Bir tuğlayı çektin.
Nasıl oluyor da ayrılıyor?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok ilginç bir durum.
Ayrıldı mı, gönderildi mi?
Normalde Erden Timur'a ekstra Galatasaray'ın para vermesi lazım. Gel bizde yöneticilik yap diye. Profesyonel yöneticilik yap diye.
Ya o kadar iyi mi bu adam yani?
Korkunç iyi.
Ya Icardi'yi
Normal iyi değil bak.
Herkes aynısını söylüyor hocam.
götürmek, Icardi
Herkes bak Bışarların dediğini herkes
Korkunç iyi.
abi
söylüyor.
Korkunç iyi.
Ya
şu zamanda
Çok abi iletişimi çok yüksek.
taraftar şu an o anket açılsa hemen direkt.
abi adam Torreira,
Diyaloğu çok iyi.
Ben böyle bir isim eskiden yine Galatasaray'da yine hatırlıyorum.
Mertens paket yaptı.
Haldun Üstünel vardı.
O da öyleydi. Bir daha gitti gelmedi.
O da çok iyiydi.
Evet.
Bak bir şey söyleyeceğim. Torreira'ya kaç paraya aldı?
6 değil mi?
6 milyon euro.
Gabriel Sara 18. Nasıl oluyor bu? Hatta artı 13.
Torreira'nın 3 katı nasıl oluyor değil mi?
Evet abi nasıl oluyor bu?
<laughs>
Dağlar kadar.
Atletico Madrid, Arsenal, Fiorentina, Galatasaray. Hadi bakalım nasıl oluyor abi bu?
Aynen öyle.
Diğerine bakıyorsun abi Norwich City.
E işte aynı şey işte. Rabiot, Tez, var elinde. Sen gidiyorsun Jeller'le Saray alıyorsun.
Sarayı alıyorsun. İş mi bu abi?
Kadro mühendisi bu mu?
Bu mu? Ha?
Ya bir de abi Galatasaray'da Brezilyalı orta saha oyuncuları hiçbir zaman başarılı olamamıştır.
İşte burada büyük saçmalıklar var abi.
Böyle de net bir bilgi.
Ya biz bunları mesela sizle siz bak Samet,
Bak zamanında Elano geldi olmadı. Felipe geldi. Bak ne top oynar dediler.
Hakikaten doğru söylüyor bak, enteresan.
Olmuyor.
siz mesela siz bu konulara çok daha hakimsiniz.
Galatasaray'da orta saha olmuyor Brezilyalı abi. Estağfurullah abi.
Sen, Bışar, mesela Rasim hakimsiniz çünkü devamlı çok takip ediyorsunuz. İşte Bişar'ın dediği gibi dostlarım var diyor, işte söylüyorlar diyor. Ya gözle görülen, sezon başından beri eleştirilen durum ya nasıl düzeltilmiyor? Ben bunu anlamıyorum hocam.
Abi bu
Yani nasıl buna önlem alınmıyor?
Çok ilginç.
arada
Yani göz göre göre bile bile lades mi yapılır ya?
Abi.
Taraftara yazık değil mi?